Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barış'la birlikte eFootball'da freekick challenge yapıyoruz. Ne oldu?
İlk penaltı. Benim penaltı olsun mu?
İlk Allah. Penaltı var oğlum. Uzaktan şeye doğru. İlk başta ben başlıyorum. Cristiano Ronaldo topun başında. Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Bu kadar basit. Sıra Barış'ta. Barış. Barış geldi. Barış o da ortaya vurdu. Şimdi ben nereden vurayım? Şu an biz 25 metreyle kaç metre bura?
16 metre.
16 metre değil ya. Ha, 16 metre arası. Ben şuradan yapıştırayım ya. Güzel olur. Ben Neves. Şu tarafa değil. Şunu yerden denesem. Çok bastım.
Attım.
Çok bastım. Oo. Ben de buradan ayarladım.
Ben buradan vursam.
Bir şut.
Zaten dönen top yok. Ya.
Tamam.
Şeye alıştım ya.
Bu sefer şuradan deneyeyim birazcık daha şu ortalığı. Messi de vardı değil mi bize?
Evet.
Lionel Messi. Bu çocuk neyin Messi? Gol mü? Gol mü?
Nasıl attın?
<laughs> Ben yapıyorum bu işi. Benim mesleğim ya. Oğlum ne oluyor? Bakalım bakalım. Barış.
Yap.
Biraz fazla bastı. Lan kaç kez vurdum? Dürüst, dürüst ol.
Bir kez.
Ben kayıtta bakacağım. Telefona baktım. Ben çok dan bir insanım. İyi ki orada sansürledim kendisi. Buradan yerden olur mu? Oğlum olabilir biliyor musun?
Döndür. Ben şöyle 90'ı.
Abi ya.
Goldü bu arada.
Nasıl ya?
Girmişti de saymadı.
Nasıl oğlum girmişti de saymadı diye bir şey mi var? Bu sırada Arden Papazyan'la o adamın adı neydi? Durduk yere gol olması. Sen o videoyu biliyor musun?
Hangisi?
Vardı ya böyle duruyorlar durduk yere bir anda gol diye bağırıyor spiker. Golü veriyor bir de.
Kendim ayarlıyor.
Evet.
<laughs> Barış şimdi uzak köşeye vuracak. Barış geldi. Barış!
90'dan çıkarttı.
Direkten döndü.
Ay 90'dan çıkarttı.
Direkten döndü mü? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın.
90'dan çıkarttı.
Yorumlara yazın.
Ya ben. Ona değil.
Ağzına. İyi yaşa. İyi yaşa.
Kaleci senin bug'ını bulmuş galiba.
Bir koyacağım bunu. Yapacak gol olur. Ne yapıyorsun? Bunu saydık.
Ben başka yerden bakıyorum.
Tam söyleyeceksin o zaman. Bak saydık bunu. Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı?
Hayır, hayır, hayır. Arkaya git biraz. Ha burada. Tam burada.
<laughs>
<laughs> Yok.
Atamayacak.
Sen hangi ayaksın?
Sana
<laughs> Dur.
yanlış ayak. Barış sahaya çıkıyorduk biz sahaya. Sağda diyor sol ayakla vuruyordu. Sağ ayakla. Solla vuruyordu. Diyordu yanlış ayağımla vurdum ya diyor. Şey.
Bu da mı?
Ah. Sıç.
Sıç bir de kanka.
Gol be! Ağzına su. Atan alır. Atan alır. Sporda o. Atlar alır. Shooting, muting, gol değil.
<laughs> O az daha gidiyordu.
Shooting, muting, gol değil. Barış niye elini yiyor oğlum? Üstten. Aa! Elim koptu. Power shooting, muting. Buradan vuracaksın. Oh, feel good. Barış'a nasıl koyduk? A, A, A. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Barış buradan bir tane koysam senin tam şey kaleye böyle. Ağzın.
Aldım.
Vur artık. Konuş artık.
Ay, çok kuvvetli.
Barış'a koyduk mu?
Dur.
Barış'a koyduk mu?
Ver.
Barış'a koyduk. Bakalım.
Lan dur dur dur.
Yanlış tuşa basmayacaksın. At buradan sayıyorum. Bakalım.
Ya ayak.
<laughs>
Ayak dışı niye vuruyorsun?
Ortega. Arabik.
O zaman hiçbir şey olmaz. Hayır. Boş ver.
Öyle. Teşekkürler, iyi günler. Yani. Bunu sadece 6 dakikada yaptım. Bunu atarsan uzuyor lan. Bunu atarsan uzuyor.
Değil mi?
Ama tamam hadi.
Ben buradan vurmayacağım. Hadi lütfen.
Söylersen tamam. Tamamına vurmana gerek var mı?
Evet.
Hı. Aa, koltuğa oturdum.
Evet, yemin et. Alex.
Alex de Souza mı? Du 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 du.
Yeah! Bir daha ver.
Hayır. Hadi ver. Aynı yerden.
Tamam hadi.
Hua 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 hua. Ama sana ama bir şans daha yok. Ve kazanan Ali. Koyduk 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 Barış'a koyduk koyduk.
İşte bu.
İşimden geldi. Neyse. Bu tarz videoların, böyle kapışma videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. O zaman abone olup like attıysanız sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın.
Bir şey yapmayı
Hoşça kalın. Hoşça kalın.